Saklama kapları var. Onların hepsini çıkar Gül abla. Bak orada hep oraya sıkıştırmışsınız. Bak. Burada saklama kapları var. Aldım hepsini.
Nerede telefon?
Bak burada kek kabı. Burada steril gaz pompası ne işi var? Hemlik pompası, Allah'ım yarabbim. Buradan mı başlasaydım önce Gamze ya? Saklama kaplarını çıkarttım şimdi.
Dedim ben buradan başlayalım diye.
Buradan başlayalım en iyisi. Baksana bunları yeni aldım. Şunları çıkarsana. Gamze beni çek.
Neyi?
Çek beni aşkım. Bak gel. Görüyorsun değil mi? Bunlar ne biliyor musun? Bunlar Amerikan servis.
Amerikan servis.
Bak poşetlenmiş, orada saklanmış. Şunların güzelliğine bak.
Ay çok güzel.
Biz bunları kullanmayacağız. Ne kullanacağız bilmiyorum.
Vallahi.
Baksana.
Ay çok şık.
Nasıl güzeller. Bak Gül abla bunları da orayı toparlayıp bunları da oraya güzel güzel dizeceğiz, tamam mı? Sen şimdi buzdolabından başla, sonra buraları halledeceğiz. Baksana ne kadar güzel.